Namlu içindeki deliklerden aktarılan barut gazı ile belirli bir döngüde çalışıyor. Bir atış yapmak için hafifçe tetiği çekiyoruz. Aynı zamanda hareket etmeden önce hizalı bir şekilde olan bu yayların da yardımıyla tetik daha kararlı ve kontrollü bir şekilde çekildikten sonra horoz hızla ileri gider ve bir şok etkisi oluşturur. Bu sayede mermi iki parçaya bölünecektir. İtici ve şok verici kuvvet sonucunda gaz ile büyüyen kapsül ve alevlenme mermiyi namlu boyunca hareket ettirmeye başlar. Bir mermi harekete geçirildikten sonra namlu duvarındaki gaz deliği aktif olur ve barut gazı ilerlemeye başlar. Böylece pistonun arkaya doğru hareket etmesiyle mekanizma ve horoz tekrar eski konumunu alır. Bu arada mermi namludan ayrılmış olur ve namlu içindeki barut gazlarının basıncı pistonun daha fazla ilerlemesinden dolayı önemini kaybeder. Horoz kilitlenir. Mekanizma başındaki tırnak boş kovanı yatağından çekerek tahliye boşluğundan dışarı fırlatır. Tetik tekrar hazır hale geliyor ve yeni mermi şarjörden namluya sürülüyor. Sürüldükten sonra mekanizma başındaki tırnak ile tutulup kilitleniyor ve yeni bir atış için hazırlanıyor.